Ben de evdeyim işte. Sağ ol, Allah razı olsun. Allah razı olsun yavrum. Sen buralarda mısın? Gideceğim geri. He, tamam oğlum. İyi, ilerleyen saatlerde ararım ben seni. Tamam yavrum. Tamam çocuğum. Hadi bay bay. Tamam. Ha, oradan resim çekti.
Hay Allah ya.
Bir de böyle bir şeye bastı parmaklarımı. Şöyle basıyor, şöyle basıyor, şöyle basıyor. İki elinde. Nasıl ince ince. Burada da öyle yaptılar.
Sanki cinayet işlemişsin.
Yani dedim kapıdaki memur çocuklar ve askerler burada. Dedim ki ben terörist değilim dedim.
Hiç.
Ağzına sıçarım seni. Allah belanı vermesin seni. Onun için uzattım değil mi?
Allah Allah.
Allah belanı vermesin senin emin. Bu rezil.
Çok ayıp, iç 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 diye.
Tam da dudağına patlasa ben o zaman ne gülerdim. Elinde mi patladı?
Ben sana yapacağımı biliyorum. Emre'ye de yaptı geçen gün. Hiç girmeyen kız balkona girdi. Emre'ye sigara uzattı.
Ne koyuyor?
Çal.
Bana da yaptı dün de. İçmem dedim, hani iç ciğerlerin dinlensin. Hep şu içir. İçmem, iç iç.
Hepsi mi öyle bunların?
Belli başlılar
Biz de
Yoksa
öyle.
yapar.
vereceğinden değil yani sigara. Ben bakkala gideyim geleyim diyordum. Puh seni.
Utanmaz. Neresine koyuyor bunu?
Utanmaz arlanmaz.
Bana da yaptı, bana da evet.
Rezil. Şunla uğraş hadi. Elim ayağım titredi ya.
Tam da şey anladı aklıma.
Öküz, öküz.
Terörist değilim dedi an. Tam da yerinde patladı.
Patlayıverdi.
<laughs>
He.